Ay, bu yaptığımız çok saçma.
Niye? Telefonla aramadın, beni de aratmadın diye mi?
Ya hadi kalk gidelim, bunlar hiç bana göre değil.
Ay üf, tamam.
Ben biraz yüzüme yağlı boya sürüp geleyim. Kızları korkutmayalım.
Ne oldu ona?
Hayvan herif. Hırsını almak için her yolu deniyor işte.
Korkunç.
O adamın cezasız kalmaması lazım.
Sürpriz mi yaptınız bana?
Ben Feriha'ya diledim. Sana şöyle bir sürpriz yapalım dedik.
Emir, bu işi ancak polis halledebilir. Sen bir şey yapamazsın.
Ben zaten onun yardım alması için elimden geleni yapıyorum. Merak etme. Hadi gel bir şeyler içelim.
Emir, buldun mu Ece'yi?
Geldi burada.
Nihayet. Kalkmışsınız. Görüşmek üzere o zaman.
Feriha otursaydık biraz.
Yok, benim okula gitmem lazım.
Konuşurduk.
Hande istiyorsa kalsın.
Peki o zaman akşam...
Sabah. Emir, unuttun herhalde. Sabah geleceksin eve.
Tamam, sabah kahvaltı hazırlarsın o zaman.
Hı. Gelmiyor musun?
Geliyorum.
Kahramanlığın da bir bedeli var değil mi?
Pardon, arabayı alabilir miyim? Sizin evlilik aşkı öldürmez.
Ne?
Aşk diyorum. Ya bir anda bu kadar tutkuyla kavgaya yaklaşabilen bir çiftin aşkları kolay kolay ölmez.
Ne bu, züğürt tesellisi mi?
Yapma Feriha. Ya Emir okulda dersin olmadığını biliyor. E tavır yaptığında farkında. E biraz gevşe artık.
Ya tamam anne. Beni böyle teselli etmek zorunda değilsin.
Emir tek başına gitmedi. Yanında ben de vardım.
Boş ver. Ben evi merak ediyorum. Ne oldu Seher'le?
Ya Seher yapmış bir mallık işte. Ya güya Gülsüm'ün evliliğini kurtaracak. Öyle filmlerden bir taktik beğenip yapmışlar.
İyi. Kolay gelsin.
İkizin de sana çalışıyor. Tam olması gerektiği gibi.
Ay biz bayağı kaçtık ya, yoldayız.
Hala nereye gidiyoruz diye sormadın ama.
Seninle nereye gittiğimin önemi olmadığı için mi acaba? Ya da senin her yere gidebileceğimden mi?
Hangisi peki?
Hepsi.
Çevirme var.
İyi akşamlar. Ehliyet ve ruhsat lütfen.
İyi akşamlar. Buyurun.
Telefon yok, kimse yok.
Bunu artık daha sık yapacağız. Ve bir daha kimseyi hayatımıza bu kadar sokmayacağız.
Bizden başka kimse.
Araçtan inin.
Ne demek araçtan?
Lütfen inin.
Ne oluyor?
Ne oluyor memur bey?
Bizimle merkeze kadar geliyorsunuz Emir Sarrafoğlu.
Ne oluyor ya?
Hakkınızda narkotik şube tarafından ihbar var. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ne narkotik?
Ne oluyor memur bey?
Bizimle merkeze kadar geliyorsunuz Emir Sarrafoğlu.
Bir dakika, böyle olmaz ama. Bir açıklama istiyorum ben.
Narkotik şubeden aranıyorsunuz. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ne narkotik şubesi ya? Ne demek bu?
Açıklamayı şubede alacaksınız. Buyurun.
Ay saçmalık bu ne ya?
Araba temiz.
Araba temiz ne demek ya? Ne oluyor?
Beyefendi buyurun. Buyurun. Lütfen, lütfen zorluk çıkarmayın.
Ben de geliyorum.
Hayır, sizi araca alamayız hanımefendi.
Emir ben araba kullanmayı bilmiyorum. Ne yapacağım?
Feriha, ya bakın bir yanlışlık var.
Hanımefendiye yardım edin.
Emir.
Feriha?
Daha ne kadar sürecek bu?
Feriha tam sakin ol. Eşimi eve götürür müsünüz lütfen?
Gitmiyorum ben bir yere.
Feriha gerçekten çok kısa sürecek. Git evde bekle.
Burada bekliyorum ben. Mehmet?
Ne işin var senin burada? Aldılar mı Emir'i?
Aldılar. Aldılar ya, ne oluyor?
Bu sadece bir kısmı. Küçük bir kısmı. İçki kolilerinizin arasında çok daha fazlasını bulduk.
Ne yani şimdi siz beni içki kolilerin arasında uyuşturucu saklamakla mı suçluyorsunuz?
Mekanı sen işletiyorsun değil mi? Sorumluluk sende.
Bakın memur bey, ben işletmeciyim. Uyuşturucu satıcısı değilim.
Seninle birlikte beş kişi daha sorgulanıyor. Önce öten yırtar. Biliyorsun değil mi?
Öten.
Bakın ben kuşmuş değilim. Size ötecek bir şeyim yok benim.
Bizim mekanımızla uğraşıyorlar ya. Yani bunu nasıl göremezsiniz? Daha birkaç gün önce işletmecimizin mekanımızı kurşunladılar.
Bakın memur bey, benim mekanımda böyle bir şey olamaz. Bugüne kadar bir sefer dahi uyuşturucuyla işim olmadı benim. Deli miyim ben? Kendi ayağına kurşun sıkacak kadar deli miyim?
Bu ne demek ya? Uyuşturucu bulundu ne demek?
Ya ne bileyim bin tane soru sordular. Emir'le ilgili sorular falan sordular.
Emir'i suçlayacaklar. Ünal Bey.
Sen içeri geç.
İyi ki geldiniz. Nasıl kurtaracağız Emir'i?
Telaşlanma. Bir saniye. Avukatı bekliyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Emir'i uyuşturucudan...
Ben kocanı uyarmıştım. Bu işler çocuk oyuncağı değil demiştim Feriha.
Feriha gel şöyle gel.
Yine o adam Emir'e tuzak kurdu biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya? Başka kim yapar böyle bir şeyi? Her şeyi anlatmadın mı polislere? O adamın sana yaptıklarını, Emir'le uğraştığını anlatmadın mı? Kimse sormadı mı yüzüne ne oldu diye?
Ben bildiğim her şeyi anlattım Feriha.
Bana ne olduğunu anlat artık ha. Ha? Mekan ceza alır, kapatılır. İşletmeci de mimlenir, defedilir. Öyle değil mi? Daha neyi bekliyoruz?
Ünal Bey, durum bundan daha ciddi.
Ne demek bundan daha ciddi?
Kulüpte ciddi miktarda uyuşturucu madde bulunmuş. Miktar çok ciddi. Belli ki mekanda büyük işler dönüyor.
Yani satış gibi falan mı?
Maalesef savcılık buna yüklenecek.
Bu Emir için ne demek? Söylesene be adam. Emir için ne demek bu?
Emir Bey işletme sorumluluğunu mekan sahibiyle paylaştığı için yargılanacak. Şu an için sadece bu kadar söyleyebilirim.
Bir yere kımıldama. Burada beni bekle. Sakın bir yere ayrılma.